Neredeyim ben? Burada. Benim, benim buradan çıkmam lazım.
Başındayım efendim.
Serhat abinin sesi bu.
Uyanır uyanmaz haber vereceğim size. Sonrasında ameliyata götürürüz. Yo, merak etmeyin. Kimsesi yok. Telefonu bende. Görüşürüz. Şşt! Uyanmadın mı daha? Nasıl olsa uyanacaksın. O zaman seni alıp götüreceğiz.
O telefonu almam lazım. Kuzey'i aramam lazım. Nasıl çıkacağım ben buradan? Benim buradan çıkmam lazım. Öldürecekler beni. Bahar. Bahar bensiz ne yapar?
Alo? Evet, kız hala baygın. İğne mi? Kız için mi? Tamam. Hemen geliyorum.
Gitti. Açılmıyor. Ne yapacağım ben şimdi?
Bana bak. Karımın son günleri. Bu kızın organları olmazsa karım ölecek. O zaman seni de yaşatmam. Kız ne zaman ayılırsa hemen çıkacağız. Doktor bekliyor.
Anahtarımızı buldum. Bizi buradan çıkaracak anahtarı buldum. Neler açmadı.
Buldum. Hadi açıl.
Al bunu. Kız gözünü açınca yaparsın.
Ne ki bu?
Doktor verdi, uyuşturacak. Ameliyat için herhangi bir sıkıntısı yokmuş.
Tamam.
Hem kızı elinden kaçırmazsın. Yap, getir arabayı, anladın mı?
Peki efendim.
Hı.
Nasıl yapmıştı Kuzey bunu? Açtım.
Ben bunu kitlemedim mi ya? Şşş. Hala uyanmadın mı ya? Bu ne uykuymuş ya?
Şarjı bitiyor bunun. Uf. Hülya abla da aramış kaç kere. Şarjı bitmeden Kuzey'i aramam lazım.
Ya anne, ya ben sana gerçekten inanamıyorum ya.
Kuzey haklı annem. Hadi anlat.
Gelmeyin artık üstüme ya. E korktum işte. Ya yine o Deniz çağırdıysa dedim.
Ya anne ben sana niye yalan söyleyeyim? Niye yalan söyleyeyim ben sana ya?
Ha, hiç işte.
Senden mi çekineceğim? Kaldı ki ben o kıza niye gideyim yani?
Tamam oğlum tamam. Celallenme.
Ya anne, biz bu konuyu kapatmadık mı? Konuşmadık mı anne? Benim o kıza karşı bir ilgim yok demedim mi? Ben o kıza aşık değilim demedim mi sana? Sırf Kadir belasından o kızı kurtarmak için yalan söyledim dedim sana. Bunu böyle söylemedim mi?
Dedin dedin ama işte ne bileyim ben.
Ee, dedin de ne o zaman?
Üf, oğlum bak yakışıklısın. Halin vaktin yerinde. Her genç kız senin gibi bir adamla evlenmek ister ya. Ya o da seni kafasına taktıysa öyle kendi haline falan bakmadan ha?
Ya anne, Allah aşkına saçmalama. Lütfen ya, rica ediyorum senden ya. Kız yok, gitti. Ortada kızımız yok. Gözünü seveyim yapma böyle ya.
Heh. Arıyor işte bak. Bak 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 bak. Bak arıyor Deniz işte o.
Aa, nasıl ya?
Ya? Demedim mi size? Bak Hülya Hanım bak inanmıyorsun bana. Son numaraları seksen bir elli. Kız gitse bile bir türlü Kuzey'den vazgeçmiyor. Anlamıyorsunuz beni siz.
Aç Kuzey. Ne olur aç şu telefonu lütfen.
Allah Allah. Nereye koydum ben bu kızın telefonunu ya?
Şarjı bitiyor.
Al bak iki defa aramış. Niye arıyor bu kız benim oğluma? Gitmedi mi? İşini gücünü bulmadı mı? Hala niye arıyor diyorum.
Anne belki kızın yardıma ihtiyacı vardır. Ondan arıyordur. Bir şeye ihtiyacı vardır belki.
Yahu gitsin başkasını arasın ya. Niye Kuzey'i arıyor, niye?
Ay anne ya.
Aman hep bir bahane işte.
Belki de değildir anne. Ha?
Ne oldu yani? Kuzey kötü adamlar bana saldırdı. Gel beni kurtar mı diyecek ha? Ama vallahi billahi der ben ondan her şeyi beklerim.
Pes anne, vallahi pes.
Onun aklı Kuzey'de. Ben biliyorum ben. Kesin aşık o, kesin.
Ya anne yeter. Kapat artık şu konuyu lütfen. Kız gitti ya, gitti. Kızımız yok ortada. Hem kaldı ki diyelim ki aşık. Kız mı var? Hani? Gitti anneciğim, bitti artık. Lütfen kapat şu konuyu ya.
Hı? Gene o arıyor değil mi? Bak, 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 bak.
Aa.
Ben bilirim, ben bilirim.